Merhaba ShiftDelete izleyenleri, ben Erdem Pabuçcan. Bugün Lenovo ThinkPad X bir Yoga adlı cihazın incelemesiyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi ThinkPad ailesi zaten Lenovo'nun kendine ait bir ailesi. Bunun yanı sıra Yoga ailesi de yine Lenovo'nun ayrı bir ailesiydi. Burada iki ailenin birleşmesiyle ortaya çıkan bir ürün var. E, bu tabii ki ne demek? ThinkPad ailesi işte dayanıklı, askeri koşullarda dayanıklı, suya, toza karşı dayanıklı bir aileydi. Klavyesi, touchpad tasarımı kendine özeldi. Bir de tabii Yoga serisinin işte ikisi bir arada özelliği vardı. Hepsi bu cihazda birleşmiş oldu ki gerçekten güzel olmuş. E, tabii fiyatını son kısımda değineceğiz ama yüksek fiyatlı bir cihaz bu. Ama bunun yanı sıra hem teknik özellikleri hem sunduğu özellikler bakımından ciddi anlamda güçlü ve fonksiyonel bir cihaz olduğunu da söyleyelim. Dilerseniz hemen cihazın teknik özellikleriyle başlayalım arkadaşlar. on dört inçlik iki bin beş yüz altmışa bin yüz kırk piksellik bir ekran ile gelen cihaz Intel i yedi altı bin altı yüz U adlı işlemciyi kullanıyor. Grafik işlemci olarak H D Graphics beş yüz yirmi kullanan X bir Yoga sekiz gigabaytlık RAM'e ve iki yüz elli altı gigabaytlık S S D'ye sahip. Evet, şimdi tasarım kısmıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Cihazın çok başarılı bir tasarım olduğunu söyleyelim. Özellikle ağırlık ve kalınlık anlamında on dört inçlik bir laptop olduğu için çok üst seviyelere çıkılmış. Ee, bu ne demek hemen bahsedelim. bir nokta yirmi yedi kilogram ağırlığında ki bu dünyanın en hafif on dört inçlik ultrabook olarak tanıtıldı. Ee, ki elinize aldığınızda da gerçekten ya da çantanıza attığınızda varlığını hissetmiyorsunuz ki karşılaştıracak olursak on üç inçlik MacBook Air'dan daha hafif olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra on altı nokta sekiz milimetrelik de bir kalınlığı var. Bunun da gerçekten çok başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle gösterelim. Tasarımın diğer detayları hemen ön tarafta ThinkPad logosunu görüyorsunuz. Üstüne bir tane L E D konulmuş. Burada işte cihaz uykudayken kırmızı yanıp sönüyor ya şarjdayken sağ kısımda başka bir L E D var. O L E D yanıp sönüyor. Hemen şuradan da bir kalem çıkacak. Şöyle güzel bir kalem çıkıyor. Gayet kullanışlı bir kalem bu. Bunda hem yazı yazabilir hem çizim yapabilir hem de gündelik işlerinizi hani sadece tablet moduna alıp kalemle halledebilirsiniz ki bu kalem için ekstra bir ücret ödemiyorsunuz. Bu da gerçekten güzel. Tamamen cihazın içinden çıkan bir stylus kalem mevcut. Hemen şuradan cihazın sağ tarafından devam edelim dilerseniz. Burada güç tuşu, ses açma kısmı tuşu, jack girişimiz, iki adet U S B üç sıfır ve H D M I girişimiz mevcut. Cihazın sol tarafında ise bir adet U S B üç sıfırımız var. Onun yanı sıra OneLink Plus adlı bir Lenovo bağlantısı var ki buradan işte hem Lenovo'nun OneLink docklarına hem de Ethernet dönüştürücülerine bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Bunun yanında bir de mini display portu yer alıyor. Ben cihazın tasarımını ciddi anlamda başarılı bulduğumu söyleyebilirim ama hazır yeri gelmişken bir de tasarımın olumsuzluklarından birini söyleyeyim. Siz bu cihazı tek elle açmaya çalıştığınızda böyle bir sonuçla karşılaşıyorsunuz. Sadece açma değil, bunu çantanıza koyduğunuzda bile şöyle ayrı durduğunu görebilirsiniz.
Hani bir mıknatıs sayesinde birleştirilseydi çok daha güzel olabilirdi ama bu cihazı tek elle açmak gerçekten zor. Mutlaka buradan tutmanız gerekecek. Bunun yanı sıra hemen klavyeyle ve touchpad'e geçelim. Dilerseniz klavyesinin tek kelimeyle muazzam olduğunu söyleyebilirim. Bugüne kadar kullandığım en başarılı klavye, en başarılı laptop klavyesi açık ara bu cihazınki. Zaten ThinkPad ailesi klavyesi ve touchpad ile ayrılan, rakiplerinden sıyrılan bir cihaz. O açıdan ben klavyesinde, touchpad'inde muazzam bulduğumu söyleyebilirim. Tabii klavyesi touchpad'inden bir adım önde. Gerçekten bu klavyede yazmak hani keyifti benim açımdan. Kullandığım süre boyunca tüm yazılarımı bundan yazdım ve gerçekten başarılıydı. Klavye ile ilgili tek hoşuma gitmeyen nokta C T R L ile F N tuşlarının yerinin değişmiş olması. Bu aslında hani çok da olumsuz bir detay değil ama elinize alışana kadar bir iki gün geçiyor diyebilirim. Bunun dışında bir olumsuzluğu yok. Tasarımın son detayına gelecek olursak hemen sağ tarafta bir parmak izi sensörü görüyorsunuz. Zaten bu da ThinkPad ailesinin imzalarından biri. Gayet güzel ve stabil çalıştığını söyleyebilirim. Hemen koyduğunuzda gördüğünüz gibi açılıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Yani tasarımla ilgili şunları söyleyebilirim. Hem kalemin olması, hem parmak izi sensörünün olması, hem de klavyesinin ve touchpad'inin bu kadar başarılı olması beni çok mutlu etti. Ha, son olarak da unutmadan şunu da söyleyeyim. Cihazın hemen alt kısmına ise hem microSD kart hem de SIM slotu konumlandırılmış. Yeri biraz garip ama en azından konumlandırılmış olması güzel. Siz burada bir SIM yardımıyla internete de bağlanabilirsiniz. Bu gerçekten güzel olmuş. Evet arkadaşlar, dilerseniz ekran kısmıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ekran kısmına devam ediyoruz. Cihaz tabi ekranıyla da ön plana çıkıyor. Bunun nedeni aslında biraz multimedyaya yönelik bir cihaz olması. Hani bunu da neden diyoruz? Çünkü katlanılabilir bir yapıda. Yani siz bunu tablet olarak da kullanabiliyorsunuz bu cihazı. O yüzden hani dizi izleyenler, film izleyenler, sunum yapanlar vesaire için gerçekten güzel bir ekran sunduğunu söyleyebiliriz. iki K çözünürlükte geliyor bu ekran. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksellik bir ekranı var ki gerçekten muazzam bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Ekranla ilgili tek sıkıntım güneş altında okunurluğu, yani biraz düşüyor. Görüş açıları başarılı ama güneş altında biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bunun dışında ekranın hiçbir sıkıntısı olmadığını söyleyebilirim. Özellikle kenar çerçevelerinin çok kalın olmaması da beni mutlu etti açıkçası. Ekranın Full H D modelleri de var. Hem I P S hem O L E D modelleri de var. Bunu da belirtelim. Bunlar tamamen sizin tercih ettiğiniz modele göre değişiyor ama arkadaşlar, ama ben ekranını gerçekten cihazın ön plana çıkan noktalarından biri olduğunu söyleyebilirim. Hemen ekran demişken kullanım modlarından da bahsedelim. dört adet kullanım moduyla geliyor. İşte normal sunum modu, işte çadır modu, tablet modu ve tabii ki normal laptop modu olmak üzere dört adet modda geliyor. Bu da cihazın tabii kullanışlı olmasının nedenlerinden biri. Şimdi dilerseniz performansa geçelim çünkü performans anlamında da gayet güçlü bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. i yedi işlemciyle geliyor. Intel Skylake son serinin, son neslin altı bin altı yüz U adlı işlemcisi ile geliyor. iki nokta seksen bir gigahertz hızlarına kadar çıkabiliyor bu işlemci. Bunun yanı sıra H D Graphics beş yüz yirmi kullanılmış grafik işlemci olarak da sekiz gigabaytlık RAM'imiz, iki yüz elli gigabaytlık da S S D'miz mevcut. Tabi bunlar konfigürasyona göre değişiyor. on altı gigabaytlara kadar çıkabiliyor. İşte bir terabaytlara kadar hard disk veya S S D seçenekleri çıkabiliyor. Bunlar tamamen değişiyor ama performans anlamında cihazın çok güçlü olduğunu söyleyebilirim. Hani çok güçten kastım şu, siz bu cihazla bir videoda editleyebilirsiniz. Oyun da oynayabilirsiniz. Bunlar gerçekten güzel özellikler çünkü sadece bir işte video tüketmek için kullanılan bir ultrabook değil bu. Bu ultrabook'la her şeyi yapabilirsiniz mantalitesiyle üretilmiş. Onu da gerçekten başarılı bir şekilde yaptığını düşünüyorum şahsen. Hemen şundan da bahsedelim arkadaşlar. Güçlü bir işlemciye sahip bu cihaz ama ne çok ısınıyor ne de e, çok serin çalışıyor diyebilirim. Ortada sizi rahatsız etmeyen bir e, ısı performansı var ama çok ağır bir işlem yapacaksanız dizinizde kullanmamanızı tavsiye ederim. Bunun yanı sıra fanının da çok ses çıkartmadığını, hemen şuraya konumlandırılmış fanı hemen onu da göstereyim. Çok ses çıkartmadığını söyleyelim. Hoparlör kısmı ise gördüğünüz gibi buralara konumlandırılmış, çok başarılı bir ses performansı olduğunu da belirtelim. E, bataryasına gelecek olursak bataryası beni biraz hayal kırıklığına uğrattığını söyleyebilirim. Hani çünkü Lenovo on bir saatlere kadar gittiğini söylüyor ama ben normal kullanımda yaklaşık altı saatleri görebildim. Kötü mü? Hayır, kesinlikle kötü değil ama bu kadar üst düzey bir laptopun, fiyat anlamında da üst düzey bir laptopun keşke bir sekiz dokuz hatta on saatleri görseydik güzel olurdu diyebilirim. Batarya anlamında beni biraz üzdü ama muhtemelen üzüldüğüm tek nokta şununla beraber bataryadır. Geri kalan her şeyinin gerçekten çok güzel çalıştığını söyleyebilirim. Fiyat konusuna gelecek olursak ülkemize baktım. Resmi satış henüz yok sanırım. Birkaç internette birkaç yerde buldum. Yaklaşık yedi bin liralık bir fiyatı var i yedili modelinin. Tabii konfigürasyona göre bu artık sekiz bin liraya kadar da gidiyor. bin üç yüz bin dört yüz dolarlardan başlıyor yurt dışında. Tabii buraya daha üst ücretlerle geliyor. Ama yurt dışına almak isterseniz alınabilir bir laptop olduğunu düşünüyorum. Ama şunlar da var. Bu fiyat segmentinde gerçekten çok rakip var. Çünkü her firmanın en üst segmenti oluyor neredeyse. Bu fiyat segmentinde bir sürü cihaz karşımıza çıkıyor. İşte bunun MacBook'ları da var, X P S ailesi de var, şusu da var, busu da var. Ama dediğimiz gibi bu cihazın özelliğinde işte kalem sunması çok büyük bir artı. Parmak izi sensörü gerçekten güzel. Ekranı iki, ikisi bir arada olması, bunlar gerçekten güzel özellikler ve bence rakipsiz bir klavyesinin olması. Gerçekten rakipsiz. Klavyesi zaten ThinkPad ailesinin imzalarından biridir klavye. Burada da muazzam bir şekilde kullanılmış. Son olarak cihazın Windows on Pro sürümü ile geldiğinde belirtelim. Home değil yani Pro ile gelmiş. Tabi bu da fiyatı etkileyen noktalardan biridir mutlaka. Evet arkadaşlar, cihazın artıları eksileri bu şekilde. Başka bir incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.